Selamünaleyküm arkadaşlar. Avusturya Kral Kuşçu kanalı için yaptığımız çekilişi yarın sonuçlandıracağım. Çekilişe katılmayı bilmeyen arkadaşlara tarif edeceğim. Bakın çekiliş videosu burada. Çekilişte iki takım sarı kır veriyorum arkadaşlar. Cillop gibi. Videoyu tıkladık. Açıldı. Bu videoyu baştan sona kadar seyrediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğeniyoruz. Birol Karalı kanalına abone oluyoruz. Akabinde, akabinde şurada bir, e, başlığın yanında bir ok işareti var. Bakın buraya tıkladığımız zaman e, sayfa uzar. Buraya tıkladığımız zaman sayfa uzar. Burada bir link işareti var. Bakın arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman kanal tanıtımını yaptığımız
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu
Avusturya Kral Kuşçu kanalına ulaşıyoruz burada. Bu videoyu da baştan sona kadar seyrediyoruz. Bu videoyu mutlaka beğeniyoruz. Kanala abone oluyoruz. Canlar ve yorum kısmına gelip, bakın burada yorum kısmına gelip adımızı soyadımızı yazarak çekilişe katılıyoruz. Bakın ben yazayım hemen. Buraya Birol Gebze bastım ve ben de çekilişe katılmış oldum. Bakın burada. Herkes elindeki bir hesaptan sadece bir yorum yapsın. Aynı hesaptan birden fazla yorum yapanlar elenirler arkadaşlar. Çekilişi yarın sonuçlandırıyorum. Birol Karalı kanalına ve Avusturya Kral Kuşçu kanalına abone olmayı unutmayalım.